Merhaba dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altının yerinde saydığı görülüyor. Çok fazla değişkenlik göstermeyen altın 5-10 TL gibi ufak rakamsal olarak azalıp arttığı görülüyor. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarının sabit düzeyde gittiği görülüyor. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, acaba yarım altın mı yoksa tam altın mı veya cumhuriyet altını mı alınır sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Hangi altın sizce daha mantıklı geliyor? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 905 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 905 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1472 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 1489 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 2942 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 2978 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 5876 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 5935 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6036 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 6128 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6002 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 6090 liradan satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayarı bilezik 595 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 664 TL'den, 22 ayar bilezik ise 847 TL'den satış işlemi görmektedir. Ons ise 1922 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik gösterebilmektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.